altı yedi Ekim olaylarında o mücadeleyi vermiş başbakan olarak diyorum ki, altı yıl bekledikten sonra bu dosyaları tekrar açıyorsanız ve samimiyseniz, o zaman altı yıl öncesine gitmeye gerek yok. Geçen sene Osman Öcalan'ı tele, devletin resmi televizyonlarına çıkaran kimlerse gerçek terör işbirlikçileri onlardır. Çünkü Osman Öcalan kırmızı devlet tarafından kırmızı bültenle aranan bir teröristtir. Ve bu terörist T R T devlet, devlet kanalında çıkıp konuşabilmiştir. Şimdi ben siyasi hayatta dürüstlük ve tutarlılık ararım. Eğer terörle mücadele ise seçilmiş belediye başkanlarını, siyasileri altı yıl sonra gözaltına almak, önce siz Öcalan'ı, Osman Öcalan'ı kim televizyona çıkardıysa onları bir gözaltına alın, soruşturma açın bakalım. Hiçbir izni olmayan, yasal olarak da gitmesi, İmralı'ya gitmesi mümkün olmayan bir akademisyeni yasal olarak cezaevleriyle ilgili yasa çerçevesinde gitmesi mümkün olmayan bir akademisyeni sen akademisyen unvanıyla Abdullah Öcalan'a gönder. Gönderdiğin yetmiyormuş gibi çık, ee, bu akademisyen çıkıp açık bir şekilde Cumhur İttifakı'na destek beyan eden bir açıklamayı kamuoyuyla paylaşsın. Bunu herhalde iktidardakilerin izni olmadan kimse İmralı'ya bota binip de gidemez, değil mi? Peki şimdi söylüyorum. Eğer H D P ile ilgili bu soruşturmalar terörle mücadele ise diğer konularda da terörle mücadeleyi samimi bir şekilde verin. Ama eğer canı ekonomik yangından yanmış halkı, enflasyonda işte dün Hazine Maliye Bakanı'nın komedi gibi bir basın toplantısıyla kuru artık bizim için önemli değil diyecek kadar cahilce bir ekonomi yönetimi altında halk inim inim inlerken sen onların dikkatini dağıtmak için altı yıl bekleyen bir takım dosyaları devreye sokarsan biz buna terörle mücadele demeyiz, terörle mücadeleye istismar deriz. Ve biz kamu düzenini istismar eden terör örgütlerine karşı nasıl mücadele edersek Türkiye'de şehitlerimizin kanları ve mücadeleleri üzerinde ve doğudaki güneydoğudaki halkımız mağduriyetleri üzerine hamasetle terörle mücadeleyi istismar eden, ederek hukuk düzenini tehdit eden, gözdağı verenlerle de aynı şekilde mücadele ederiz. Onun için Gelecek Partisi doğru adrestir. Ne bu uçtayız ne bu uçta. Gelecek Partisi doğru bir adrestir. Kamu düzenini geçmişte savunduk. Yarın iktidar gücü elimizde inşallah olduğunda da kimse tereddüt etmesin. Terörle, teröristlerle mücadeleyi en kararlı bir şekilde biz veririz. Ama yine kimse tereddüt etmesin. Bizim iktidarımızda kimse yıllar önceki bir dosya sebebiyle açılıp e, araçsallaştırmış ve araçsallaştırılmaz hukuk ve, ve seçilmiş hiçbir otorite yeni bir seçime kadar suç işleme, açık bir suç unsuru ortada bulunmadıkça da görevden alınmayacak. Demokrasinin esası budur. Eğer bu yetkili, bu seçilmiş başkanlar, milletvekilleri suç işlemişlerse seçime nasıl girdiler?
Niye izin verdiniz onların seçime girmesine? Türkiye'yi bu kıskaçtan kurtaracağız. Aynen Doğu ve Güneydoğu'da halka seslenirken söylediğim gibi AK Parti H D P kıskacından Türkiye, Doğu'yu ve Güneydoğu'daki Kürt seçmeni kurtarmamız gibi Türkiye'yi de kamu düzenini e, yok sayan terör, terörist yaklaşımdan da kamu düzeni kuracağız derken hukuku ayaklar altına alan ve araçsallaştıran, demokratik hak ve özgürlükleri yok eden, insanların kendi düşüncelerini ve e, açıkça kullan, e, kul, e, ifade etmekten, kendi dilini kullanmaktan korkar hale getiren devlet, otor, otoriter devlet anlayışı karşısında da mücadele edeceğiz. Tek çözüm kamu düzeni tesis eden demokratik hukuk devleti çözümüdür. Kimse bunu istismar etmesin. on dört Ekim'de iki bin on dörtte dediğiniz konuşmada neyi savunmuşsam bugün de aynısını savunuyorum.